Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin 97. bölüm fragmanı izleyiciyle buluştu. Bu bölümde aile içindeki dengeler tamamen değişiyor. Uzun süredir saklanan sırlar nihayet gün yüzüne çıkarken karakterlerin hayatı geri dönülmez bir şekilde etkileniyor. Özellikle baş karakterler arasında geçen yoğun yüzleşmeler izleyicinin kalbine dokunacak türden. Aile bağlarının sınandığı, dostlukların ve ilişkilerin kırılma noktasına geldiği bu bölümde duygu yoğunluğu oldukça yüksek. Geçmişin gölgesinde kalan hesaplaşmalar ve beklenmedik gelişmeler izleyenleri ekran başına kilitleyecek. Fragmandaki her sahne yeni bölümde fırtınalar kopacağının habercisi niteliğinde. Kızılcık Şerbeti 97. bölümde izleyiciyi sürpriz dolu bir hikaye bekliyor. Karakterlerin hayatlarında önemli dönüm noktalarının yaşandığı bu bölümde sevgi, ihanet, pişmanlık ve cesaret gibi temalar öne çıkıyor. Aile içinde yıllardır saklanan gerçekler artık daha fazla gizli kalamayacak. Tüm bu gelişmeleri kaçırmamak için yeni bölümü mutlaka izleyin.